Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hemen açılış yaparım. Kutu geldi bana. E, bilmiyorum ne kutusu. Hemen şuradan abone olun. Açmamı istiyorsan abone olup like atın. Ve açıyorum. Aç. Açıyorum. Açtım. Arkadaşlar çok sürem yok. O yüzden biraz hızlı hızlı göstereceğim. Bir dakika. Şöyle tokam. Kendime aldım onu. Bunu da kendime. Bunu küçük kız kardeşime aldım. Bunu da kız kardeşime aldım. Bunu anneme aldım. Böyle. Ve bunları düzene sağlayalım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle düzenli. Evet arkadaşlar, böyle. İkinci kargomu görmek istiyorsanız part ikiye gelin ve abone olup like atmayı unutmayın.